Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra en sevdiğim challenge'ı yapacağız. En sevdiğim challenge de olsa arada bir atabiliyorum çünkü çok zorlayan bir seri. Şimdi ne gelirse gelsin dereceli maçlarda onunla oynamak zorundayız. İki tane evrim vermiş. Bence deste fena değil. Dün canlı yayında rastgele butonla oyna diye donate gelmişti. O zaman üç slasher, altın şövalyeli, X I'li bir desteğiyle kazanmıştık. Tekrar duruyor. Efsane maç dönmüştü. Bununla herhalde şansımız daha yüksektir. Şimdi rastgele buton için de sıralamamız fena değil. Hemen ilk rakibi bulalım. yedi bin like gelirse de bu arada diğer videosu gelir. Evet, ilk rakibi de bulduk. Kupası da bizden daha yüksek geldi. Şimdi bizi en fazla zorlayacak şeyler evrimli yavru ejderha ile sarmaşık büyüsünün rakiplerde olması. Çünkü şu an metanın en önemli iki kartı rakiplerde olup bizde olmayacak. Başlangıç olarak ateş ruhu. İki tane ruhumuz var ama elektro ruhla başlamam. Ana kule açarsa eğer sıkıntı olur. Ulan ateş ruhu sen ne, <laughs> ne garip bir kartsın ya. İyi, iyi, güzel başladık. Alev topundan da çok vuruyor herhalde normal olarak kuleye. O yüzden bayağı bir önde başlıyoruz yani bu ateş ruhu kuleye her yerden zıplayabildiği için. Evrimleri hemen döndürelim. Bizdeki aslında desteğin en önemli şeyi iki tane evriminin olması. Zaten elimden geldiğince de her zaman söylemeye çalışıyorum. İlla böyle meta destesi kullanmak zorunda değilsiniz. Kendi destenizi kullanmanız bir açıdan daha iyi. Çünkü rakipler destenizi çözemez. Hem de max kartlarla iyi bir deste oluşturmak lazım. on bir seviye Pekka mı iş yapar, on beş seviye iskeletiniz mi yani? O yüzden iskelet almak daha mantıklı. Şimdi balıkçı ile cadıyı çekeceğim. Buraya hepsini temizliği iskeletlerin, evet çok iyi. Avcı da ona bir koyar derken. Ulan işte sarmaşık ya, adamlar da her türlü oluyor. Balıkçı aferin yine çektin. Şimdi arkadan slasher evrimi dönsün. Şu an yapabildiğim tek şey evrimleri döndürmek yani. Yoksa bir anda atak yapayım, dönüşünde yakalanırım. Adam oyundaki en güçlü desteği kullanıyor. Şimdi mezarlık destesi çıktı yine. Eskiden fırınla mezarlık çok popülerdi. Şimdi cadı tekrardan metada. Slasher'ı güzel kesiyor. Yıldırım hazırda bekletiyorum ama yok ya. Yemedi vallahi. <laughs> Çünkü dönüşünde kulem gidebilir. Çok agresif oynamayalım. Tamam, buz büyücü de çok fazla vurmayacak. Sağ tarafa bir varil atabiliriz. En azından adam yine bir cevap versin oraya. Şimdi evrimli slasher'ı döndürdük. Sıra avcı da güzel. Valkür keseriz. Mesela bazı desteler de var. Kupa yolunda iş yapıyor. Mesela dereceli de kasabiliyorsun. Hatta dünya birincisi bile bitirebiliyorsun. Bedwas'ın mesela X ile oynaması gibi. Ama C R L'de oynanmıyor. Ama şu an bu mezarlık destesi hem kupada çok güçlü hem C R L'de herkes kullandı. O cadıyı eritemem. O yüzden bir yıldırım atalım. İskeletler vardı ya, slasher'ı çalıştıramazdım. Oy, barbar da gitti, hemen bir varil. Koç binicisi çalışacak. Ah be, sarmışık at. İkinci koç binicisi. Adam yine bir şekilde savundu ha. Buna karşı cevabın yok ama. Oh tamam. İki tane koç binicisi nasıl döndürdüm? Destemiz de gerçi çok ağır mı? Adam oyunun en güçlü destesini kullanıyor, bir de soru işareti atıyor. Ulan rastgele butondan <laughs> çıktı bu deste. Sence snipe atsam böyle bir desteğiyle atar mıyım?
Hiç güçlü kartları almadık desteğe baktığın zaman metadaki. Çok kötü varil attı. Tamam, yıldırımı böyle atalım. Bazen de kuleye vurmamak lazım abi. Hem cadısını götürdüm hem kulübesi gitti ama yok. Yine savunuyor bir şekilde. Bence çok iyi hamle yaptık çünkü kulesini atsam bu sefer cadıyla birlikte mezarlık atardı. Ateş ruhuyla baskıya devam. Şimdi ilk önce iskeletler ölsün çünkü koruyor ya. Bir yandan koç binicisi onun önüne bir şey atarsa yine kaybeder solu. O yüzden cadının da ölmesine izin verdi bak. Güzel attık ruhu vallahi. Oy çok iyi. Bir yıldırım. Ulan yıldırıma dönecektim. Adam refleks iyi verdi bu sefer. Buz büyücüyü yetiştirmesini beklemiyordum. Eyvah eyvah. Şimdi yıldırım agresif attık ya. O yüzden gelecek mezarlık. Evet. Şöyle bir varil. Elektro ruha güveniyorum çünkü defansta. O olmasa atmazdım varili. Çok iyi temizledik. İyi tamam. Daha fazla hasar yiyemeyiz. Adam bir geldi sağlam geldi. <laughs> Adam korkudan bu sefer de buz büyücüyü önden atıyor. Şimdi kulübeyi sanki ön tarafa atabilir, kulesine de vurmayayım diye. O yüzden böyle atıyorum yıldırımı. Ah be ulan tutsa çok iyi olacaktı ama adam tabii bir sürü elinde imkan var yani. Her türlü savunabiliyor. Güzel riske girdik. Sonuçta cadısı benim için tehlikeydi. Baskıya devam. Bu sefer normal cadı geliyor. O yüzden yıldırımı atağa kullanabilirim. Bir şey daha atsa atarım da yok ya. Şu an çok tehlikeli. Yıldırımı boşa atamam. Sağdan ateş ruhu. Varili döndürdüm. Hemen bize elektro ruh lazım. Onu da döndürdük. Bir yandan atak yapıyorum. Çok fazla iksir harcayamasın atağa. Biz bunu iyi yakalamışız ha. Bak bak attı sarmaşığa bak. Rakip aşırı kötü oynadı bu arada. Tekrardan koç biniciyi atalım. Adam savunma yapmak zorunda. Evrimli silahşör. <laughs> Güzel buz büyücüsü gidiyor. Balıkçı. Valkür'ü çeksen iyi de neyse gerek kalmadı. Bence on numara oynadık da dur bakalım. Yıldırım bir yandan desteği döndürelim. Varil artı. Oh tamam. <laughs> Vallahi güzel maçtı. Adam daha iyi oynayabilirdi ama biz de güzel yakaladık ya. Mesela evrimli silahşörü falan iyi çalıştırdık. Bir de desteğimiz garip bir şekilde hızlı dönüyordu. Adamın şaşırmasına ben de şaşırıyorum. Ulan oyunun en güçlü destesiyle random desteğe kaybetti. Ben de bu maça girmemiştim bayağıdır. Şimdi hangi desteği atacak çok önemli. Eyvah. Şimdi çok kötü <laughs> deste verdi diğerine göre. Ama bunu da çalıştırabiliriz. Hemen diğer rakibi bulalım. Zaten bir desteğin de güzel olması için savunma kartlarının güçlü olup bir de atak kartlarının olması gerekiyor. Bunda çok fazla var. Şimdi Slasher iki tarafı da savunacak. Hani golem binici görmüştük de bir de üstüne buz golemi çok garip oldu ya. Hani böyle sneaky golem de vardı ya. Buz golemi çıkıyordu, golem giriyordu da şimdi Tomruğu şöyle atalım. Bir taşla iki kuş. Oy.
Çok iyi. Bu hareketi çok seviyorum. Zaten ya çok profesyonelce hamle oluyor. Ya tutmazsa da sıkıntı yok. Neden? Çünkü çalı da gitmiş oluyor. Şimdi kulübeyi atalım. Beyit deste geldi karşımıza da. Silahşörümüz var, tomruğumuz var. Ama işin kötü tarafı roket, golem gibi kartlar olunca desteği döndüremeyeceğiz. O yüzden sürekli tomruk döndürmek bu rakibe karşı neredeyse imkansız olacak. Çünkü adam hem üç kart döngüsüne girebiliyor. Güç madenci attıktan sonra eline tekrar geçmiyor ya. O yüzden diğer kartları eline daha erken geçiyor. O sıkıntı. Bakalım ne atacak şimdi biniciye karşı. Biniciyle her türlü vururuz, evet. Çünkü bina kartının olmadığını biliyorum. Sadece tomruğu böyle hızlı döndürmeye çalışalım biz. Tabii golem atmayacağım iki x'e kadar. Hatta hiç atmayabilirim yani duruma göre. Sadece beklemediği anda atak güçlensin diye atabiliriz. Şimdi savunmayı da güzel yaptık. Tomruğu atalım. Desteği bir şekilde döndürüyoruz. Şimdi şey gelebilir. İskelet fıçısı falan gelse kulübemiz var. Şimdi çete atabilir diye bombacı. Bir yandan kulübeyi bırakalım. Ne gülüyorsun oğlum? Yani <laughs> çete atabileceğini düşündüm. Yalan mı? Az önce tomrukla tutturduk yani. Bir de bombacıyla tutturmaya çalışınca adama hakaret gibi mi oldu? Tam it ya. Ama bu seviyelerde harbiden böyle rakip sizi tahmin edince insanın kötü hissettiği oluyor yani. Şimdi silahşörle savunalım. Güzel. Hemen indirdik onu. Aa, diğer mermileri kullanmadı. Aslında binici atalım, onu çalıştıralım. Solda buz golemiyle savunuruz. on numara oynadık. Aha güzel. Tam istediğim gibi oldu. Yaramızın da canı gitti neredeyse. Mermiler boşa gitmiş olmadı. O Dart Goblin'i vuracak artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şu destemizin eline bakın ya. Bir yerde golem roket var. Ağır kartlar. Diğer tarafta da en hızlıları var. Şimdi bombacı sonuçta sektirebiliyor. Şöyle atalım. Güç madenci de hasar görsün. Bir de kulübe. İyi ki tomruk atmamışım ama adam özellikle basmadı. İyi bari. Şimdi slasher'ı böyle bırakıyorum. Sonra atak yapacak sağdan. Buz golemi. Duvar ikizler vuracak tabii mecbur. Roket falan atacak halimiz yok. <laughs> Bir yandan binici yapalım. Bombacıyla savunsak. Abi evrimli dart da ölmedi. Binici bir tane vurdu da yok abi. Bu maç çok imkansız gibi. Kulübe. Artık oradan hasar yiyelim yavaş yavaş ama dart da bir dursa orada. <laughs> Dart takır takır vurdu lan, sağdan da çok yedik. Ama yapacak hiçbir şeyimiz yok. Artık golem atmamız lazım. Evrimli slasher'ı da döndürdüm. Şimdi golem, bombacıyı koruyorum. Ama adamda güçlü madenci var. Onu sıfırlayacak hiçbir şeyim yok. O yüzden binici, yani golem onu tanklıyorken biniciyle vuralım. Aslında benim... Eyvah. Tomruğu döndürebilsem iyiydi. Buz golemi vurmayın artık. Evrimli slasher önündeki karta da vursan iyiydi be. Sola kulübe. Kaybettik ya. Son bir deneme, roketle almam lazım. O kuleye vurabilirse kazanacağız. Aha, hemen bir roket atmamız lazım.
Şu desteği kaybettim. Vay mal vay mal. Bir de emoji atıyor utanmadan. Yani ben bu desteği kaybetsem susup otururum ya. <laughs> Adamı tebrik ederim yani. Bu adam sadece emoji atıyor utanmadan ya. Oynadığımız desteğe bak. Golem, buz golemi, binici roket. <laughs> Kulübe falan da çok alakasız aslında yani. Neyse şimdi son bir deste bundan daha iyi ver bir zahmet. Deste şimdi fena değilmiş gibi duruyor da. Yani bunun atak yönü çok zayıf olacak. O yüzden evrimli silahşörü çalıştırırız. Bir de evrimli cehennem ejderhasından belki bir umudumuz olabilir. Yükseldik de dört yüz kırk altıncı sıradayız. Şimdi sonraki ekibimize geçelim. Elimizdeki en iyi cevabı bıraktım. Şimdi oyunda ne kadar kart varsa hiç önemli değil. O an oynadığınız sekiz kart önemli. Şimdi en iyi cevabı vermek daha basit oluyor. Şimdi önüne şövalye, buz büyücüyü koruyalım. Cehennem ejderhasını niye atmadım? Daha rahat keser de köprüye yaklaştıkça riske giriyor. Çünkü elektro büyücüsü falan varsa diye. Garantici oynamakta fayda var. İksirimize doldu. Silahşör, bu adamın da desteği hatırladım ben. Güzel bir örnek oldu aslında. Kendi destesiyle buralara çıkıyor. Cehennem ejderhası. Bir de dondurması vardı bunun ama daha fazla iksir harcamayacağım. Sonuçta o kadar riske girer mi? Tamam. Şimdi atak sırası bizde ama devle çıkmayacağım. Minyon sürüsü var. İlk önce silahşörü koruyalım. Çeteyi bölelim. Hem sağlı sollu gideceğiz ya. Öyle bir çete attık ki daha çok çalışacak. Güzel. Çeteyi iyi ki bir, tek bir yerden yollamışım. Okları çıkardı bak bak. Silahşör bir canla bu sayede çalıştı. Adam iki tarafa yoğunlaşınca iksirini bölüyor ve tam savunamıyor. Soldan arkadan dev bırakabiliriz. Şimdi adam da dondurma olunca her şeyi savunabilir. Son saniye bırakmamak lazım sol alabilmek için. Bu da minyon sürüsü de olduğu için. Şimdi ilk önce şövalye ne atacak? Arkasını süslemeyecek mi? <laughs> Bekledim son ana kadar ama yapacak bir şey yok. Dev kuleyi almasın. Yine garantici savunuyoruz. Zehiri hazırda bekletiyorum. Tamam hemen atalım. Hadi zehir. Keşke oklarımız olsaymış var ya. Şuraya bak. Devin yarı canından daha az kaldı ya. Minyon sürüsü çok iyi kesiyor. Zehir bile atsak bir tane vurabildik neyse. Bu sefer de adam fazla iksir harcamadı ya, süsleyemiyorum. Yani atakta biraz daha az iksir harcadı. Şuraya bak. Bütün hasarları göz yumdu. Demek ki bu bir kuleyi alan şekliyle kazanmaya bakacak. Yani kulemizi alıp vermemeye çalışacak. Yoksa çok rahatlarız. Şimdi gelecek balon gibi slasher. Çok iyi şey gelecek. Buz büyücüyü döndürdüm. Dondurma gelecek. En öne atalım. Oy vurmasın o. Dondurma yanlış attı bu sefer bu arada. <laughs> Son anda vurmadı. Güzel. Bak bak. Eyvah eyvah. Bak tahmin etmeye çalıştı beni. Vurma bombacı. Bak yemedik biz ama hiç emoji atmıyorum. Eyvah. Zehir. Dev git kule al. Slasher. Oy adam da çok iyi hareket yaptı. Bravo. Vallahi on numara maç dönüyor ama ben kaybettim. Soldan dev. Balon evet geldi. Çeteyle baskıya devam. Adamı iksir harcatalım. Dondurması var abi. En sevmediğim şey oldu. Sonuna kaldık.
Varil. Zehiri duruma göre atacağım. Ne yapacak? Dondurma atarsa zehir atacağım. Hemen zehir. Çok mu geç kaldık? Dev vur gözünü seveyim. Oy tamam. Abi orada zehiri geç atmam lazım yoksa minyon sürüsü de gelebilirdi bir anda. üç taca, üç taç yerdik. Çok yedik ama bence çok doğru oynadık. Şimdi şövalye. Çete ortadan gelebilir bir anda. Slasher. Hemen dev atamıyorum. Çünkü orada minyonlar varken atamam ya. Vur goblin. Oh bir tane vurdu ama yetmez. İlk önce dev buz büyücüsü tek atar onları. Yavaşlatalım. Eyvah. Zehir. Dev bir tane vursan yeter. Dondurma mı? Evet geldi. Balon alma. Dev vur lan. Eyvah. Slasher. Maça bak be. Vallahi on numara maçta. Adamın kendi destesi ya. O yüzden çok iyi oynadı. Ne yapacağını da biliyorum yani. En yapmak istemediğim yani olmasını istemediğim şeyleri yaptı. Ona rağmen de ya bence ince oynadık biz de. Yani ilk defa kullandığım rastgele destelerle üçte üç yaptım. Hiç kesme falan da yok yani. Rastgele buton ya önemli o yüzden. Zaten bir önceki maçta e-spor maçı üst sıra kaldım. Ama on numarada yükselmişiz yani. Rastgele butonla daha hızlı çıktım ya. Bazen böyle denk geliyor. Dün de canlı yayında çok saçma desteğiyle kazanmıştım rastgele butonla. Vallahi çok eğlenceli oluyor. Umarım video da hoşunuza gitmiştir. Desteklemek için yedi bin like gelirse bir sonraki video gelecek. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.